Bir sabah uyanıyorsun, takvim 55'i göstermiş. Çocuklar büyümüş, belki evden ayrılmış. İşe gidiyorsun ama aklında tek bir soru. Benim geleceğim güvende mi? Bir zamanlar hep ertelediğin yatırımlar, yapmadığın birikimler bugün karşına koca bir pişmanlık duvarı gibi çıkıyor. Ama sana şunu söyleyeyim, geç değil. Çünkü finansal özgürlük sadece erken kalkanların değil, doğru adımı atanların hedefidir. İstatistiklere göre Amerika'da emekliliğe 10 yıl kala yatırım yapmaya başlayanların bile düzenli bir planla emeklilikte ek gelirlerini %40 oranında arttırabildiği görülüyor. Bu çok geç kaldım diye pes edenlerin aslında yanlış düşündüğünün en somut kanıtı. Bugün seninle konuşacağımız şey tam da bu. 50 yaşından sonra bile finansal özgürlüğün mümkün olduğunu, hangi adımlarla bu yolu açabileceğini göstereceğiz. Bize bir takipçimiz şöyle yazmıştı. Yaşım 60. Şimdi maaşımın %10'unu biriktirsem bir işe yarar mı? Yoksa çok mu geç kaldım? Benden geçti zaten biliyorum. Amacım çocuklarımın yoluna bir ışık tutabilmek. Aslında bu cümle yüzlerce, belki binlerce kişinin iç sesi. Çünkü çoğu insan 50'li 60'lı yaşlarında aynı duyguyu yaşıyor. Artık geç mi kaldım? Bu soru sadece parayla ilgili değil, hayatın telafisi olup olmadığına dair bir sorgulama aslında. Ama gelin şunu net söyleyelim. Finansal özgürlük için hiçbir zaman tamamen geç kalmış sayılmazsınız. Evet, 20 yaşında başlamanın avantajını 60 yaşında elde edemezsiniz. Zaman geri gelmez ama 60 yaşında da atılan her adım sizi dünkü halinizden bir adım öteye taşır. Maaşın %10'u küçük mü gelir? Belki. Ama mesele miktar değil. Mesele alışkanlık. Bugün küçük bir birikim, yarın hem size hem de çocuklarınıza örnek olacak bir disiplin hikayesi demektir. Çünkü çocuklara bırakacağınız en değerli miras para değil, finansal düşünme tarzıdır. Burada ufak bir teknik hatırlatma yapalım. Bu yaşlarda yüksek riskli yatırımlardan uzak durmak çok kritik. Çünkü kaybı telafi edecek uzun yıllar yok. Bunun yerine para piyasası fonları, faizden bir tık yüksek getirisiyle riski düşük bir seçenek. Temettü hisseleri düzenli nakit akışı sağlar. Mevduat ve düşük riskli enstrümanlar sermayeyi korur. Burada amaç serveti birkaç yılda katlamak değil. Amaç kalan yıllarda daha güvenli, daha rahat ve en önemlisi başkasına yük olmadan yaşamak. Ve işin en derin noktası şu. Benim için geçti demek aslında doğru değil. Çünkü 60 yaşında bile yola koyulmak hem kendi hayatınıza değer katar hem de çocuklarınıza çok güçlü bir mesaj verir. Ne kadar geç olursa olsun başlamak mümkün. İşte bu cümle çocuklarınızın zihninde ömür boyu yankılanacak en büyük ders olur.
Şunu kabul edelim. 50 veya 60 yaşına geldiğinde ParaYönetimi hakkında hissettiğin duygular 20'lerinde olan bir gencinkinden çok farklıdır. O yaşta biri risk alabilir. Kaybederse telafi etmek için yılları vardır. Ama senin aklında hep aynı soru dolaşır. Ya kaybedersem? İşte bu soru aslında finansal özgürlük yolculuğunun başlangıç noktasıdır. Çünkü bu yaşlarda hedef bir anda zengin olmak değil, elde olanı koruyup düzenli kazanç yaratmaktır. Belki bugüne kadar yaptığın hataların pişmanlığı içindesin. Keşke şu hisseyi almasaydım. Keşke şu borca girmeseydim diyorsun ama unutma. Bugün aldığın kararlar yarının hayatını değiştirebilir. Çünkü finansal özgürlük sadece erken başlayanların değil, geç fark edenlerin de hakkıdır. Burada önemli olan artık stratejini farklı kurman. 20 yaşındaki biri agresif büyümeyi hedefler. Senin önceliğin ise istikrar, güvenlik ve nakit akışı olmalı. Yani finansal özgürlük yolunda senin pusulan daha fazla risk değil, daha bilinçli tercih olacak. Peki nereden başlamalı? Öncelikle en görünmez zincirlerden kurtulmalısın. Borçlar, kredi kartı, tüketici kredisi, ihtiyaç kredisi. Bunlar sana hizmet etmiyor, senden çalıyor. Unutma, faiz ödemek başkalarının cebine her ay düzenli çalışmak demektir. O yüzden ilk adım borçlarını en aza indirmek. Çünkü borç yükünden kurtulmadan özgürlük mümkün değil. Borçlarını azaltmaya başladığında elinde küçük de olsa birikim kalacak. İşte burası kritik. O parayı doğru yere yönlendirmek. Artık yüksek risk, yüksek kazanç tuzağına girmeyeceksin. Senin yolun farklı, küçük ama düzenli kazanç, sürdürülebilir güvenlik. İşte bu noktada güvenli limanlardan söz etmeliyiz. Temettü hisseleri, mevduat, para piyasası fonları belki getirisi yüksek değil ama önemli olan şu: kaybetmeyeceğin bir zemin üzerinde inşa etmek. Çünkü bir bina sağlam temeli olmadan ayakta kalamaz. Senin finansal planın da aynen böyle. Kısacası finansal özgürlük yolculuğu senin için hala mümkün. Tek şart gençlerin yolunu değil, kendi yolunu seçmen. Daha güvenli, daha akıllı, daha bilinçli bir yol. Ve bu yol düşündüğünden çok daha fazla imkan sunuyor. Şunu kabul ederek başlayalım. Evet, 60 yaşında milyon dolarlık servet inşa etmek kolay değil. Ama mesele milyonlar değil. Mesele mevcut kaynakları en doğru şekilde değerlendirip hayatı daha huzurlu hale getirmek. Peki nasıl? 1. Küçük adımların gücü. Her ay maaşının %10'u belki size çok küçük gibi gelecek. Ama burada iki kazanç var. Psikolojik kazanç, ben de yapabiliyorum duygusu. Finansal kazanç, 3-5 yıl içinde bile küçük bir ek güvenlik yastığı. 2. Güvenli limanlara yönelmek. Bu yaşta yapılacak en büyük hata, kaybettiğimi hızlıca geri kazanayım düşüncesidir.
O yüzden para piyasası fonu risksiz, faizden bir tık yüksek getiri, temettü hisseleri düzenli nakit akışı, döviz, altın, dalgalanmalara karşı koruma, kısa vadeli mevduat, paranın erimemesi için. Bunlar servet katlamaz ama zihni rahatlatır. 3. Masraf yöntemi eşittir gizli yatırım. 60 yaşından sonra en önemli yatırım aracı bazen yeni gelir değil, kontrol edilen giderlerdir. Gereksiz harcamaları kıs, borçlardan hızlıca çık, daha küçük bir bütçe içinde bile kendine özgürlük alanı yarat. 4. Mirasın gerçek anlamı. Takipçimizin dediği gibi çoğu insan çocuklarıma ışık olayım diye düşünüyor. İşte ışık tam da burada yanıyor. Onlara nasıl para biriktirilir, nasıl güvenle yatırım yapılır gösterin. Onlara geç bile kalsan başlamak güçtür dersini bırakın. Bu bankadaki paradan daha kalıcı bir mirastır. Çünkü para biter ama finansal akıl nesilden nesile devam eder. Geç yaşta finansal özgürlük arayışına girenlerin en büyük yanılgısı şu: artık sadece mevcut maaşım ya da birikimim var, başka da yapacak bir şey yok. Oysa gerçek böyle değil. Çünkü 50'li 60'lı yaşların en büyük gücü hayat tecrübesi, ilişkiler ve bilgi birikimidir. Bu yaşlarda gençlerin sahip olmadığı bir avantajınız var. Yıllarca iş dünyasında, sosyal hayatta, toplumda biriktirdiğiniz bağlantılar. İşte bu paraya dönüşebilecek gizli bir sermayedir. Ek gelir yaratmanın ilk adımı tecrübeyi ve zamanı yeniden değerlendirmektir. Örneğin yıllarca bir meslekte çalışmışsanız o bilgiye ihtiyaç duyan gençlere danışmanlık verebilirsiniz. İnternetten özel ders, tecrübelerinizi anlatan seminerler, hatta basit blog yazıları bile sizi küçük ama düzenli bir ek gelire bağlayabilir. Bunun dışında dijital gelir kapıları artık eskisinden daha kolay. Küçük bir e-ticaret girişimi, ikinci el ürün satışı, hatta hobilerinizden gelir elde etmek. 50 yaşından sonra YouTube kanalı açıp içerik üreten, yemek tarifleriyle milyonlara ulaşan insanlar var. Yani fırsatın yaşı yok. Mesele zihniyeti değiştirmek. Peki ya yatırımlar? Bu yaşlarda risk almak 20'li yaşlardaki gibi kolay değil. Ama hiç risk almamak da sizi enflasyon karşısında savunmasız bırakır. Doğru denge, düşük riskli ve güvenli yatırımları esas almak, fakat küçük bir kısmı da büyüme potansiyeli yüksek araçlara ayırmaktır. Mesela birikiminizin büyük bölümünü mevduat, temettü hisseleri, para piyasası fonları gibi güvenli limanlarda tutarken küçük bir payı daha riskli ama getirisi yüksek yatırım alanlarına yönlendirebilirsiniz. Böylece hem güvenliği hem de fırsatı aynı anda korursunuz. Risk yönetiminde en önemli kural işte budur. Asla kaybetmeyi göze almayacağınız parayı riske atmayın. Çünkü finansal özgürlük sadece kazanç değil, huzur ve uyku rahatlığıdır. Bu yaşlarda büyük sıçramalar peşinde koşmak yerine istikrarla küçük kazanımlar biriktirmek sizi hem daha güvenli hem de daha huzurlu kılar. Unutmayın, finansal özgürlük yalnızca parayla ilgili değildir. Aynı zamanda kendi hayatını yönetebilme gücü demektir.
Ek gelir yaratmak, riskleri dengelemek ve tecrübeyi fırsata çevirmek. Bunlar sizi yalnızca maddi olarak değil, manevi olarak da güçlendirir. Çünkü hala üretkenim, hala değerliyim duygusu en az para kadar kıymetlidir. Yaşınız 50, 60, hatta 65. Belki yıllardır yatırım yapmadınız. Belki birikim yapmadınız ama bilmeniz gereken bir gerçek var. Kazanan alışkanlıklar hiçbir zaman geç değildir. Bir finansal disiplin geliştirmek, borçlardan kurtulmak ve düzenli bir birikim yapmak size yalnızca bugün için fayda sağlamaz. Aynı zamanda gelecek nesillere de aktarılacak bir miras oluşturur. Alışkanlıklarınızı değiştirmek zor mu? Evet ama imkansız değil. Her gün küçük bir adım atmak, örneğin maaşın %10'unu biriktirmek, harcamaları gözden geçirmek veya güvenli limanlarda yatırım yapmak yıllar içinde büyük bir etki yaratır. Küçük birikimler disiplinle birleştiğinde finansal özgürlüğe giden yolu açar. Ve bu alışkanlıklar sadece sizin hayatınızı değil, çocuklarınızın ve torunlarınızın da geleceğini etkiler. Onlara sadece parayı değil, doğru finansal düşünme biçimini aktarmış olursunuz. Örneğin bir çocuğunuza şunu göstermek: para biriktirmek zor değil, doğru adımlarla mümkündür. Riskleri bilmeden yatırım yapmak kaybettirir, planlı olmak kazandırır. Bu dersler birikilen paradan çok daha değerli olabilir. Çünkü para tükenir ama finansal akıl nesilden nesile geçer. Bu yaşta atılan adımlar çoğu zaman gençlerin alabileceği risklerden daha anlamlıdır. Çünkü artık hayat deneyimi var. Kayıplar, başarılar, gözlem ve tecrübe birikmiş. Bu birikim yatırımlarınızda ve finansal kararlarda benzersiz bir rehber olur. Unutmayın, finansal özgürlük bir yarış değildir. Başkaları ne yaptı, ne kazandırıyor, bunlar önemli değil. Önemli olan sizin yolunuz, sizin stratejiniz ve sizin kazandığınız disiplin. Küçük adımlar, doğru seçimler ve bilinçli kararlar hem sizi hem ailenizi güvenceye alır. Sonuç olarak geç bile kalsanız finansal özgürlük mümkün. Çünkü her gün atacağınız küçük ama bilinçli adım hem bugünü hem yarını hem de gelecekteki nesilleri şekillendirir. Bu alışkanlıklar sizin en büyük mirasınız olacaktır. Şimdi derin bir nefes alın ve kendi yolculuğunuzu düşünün. Belki yıllardır ertelediğiniz kararlar, belki kaçırdığınız fırsatlar. Ama her şeye rağmen buradasınız. Her gün atılan küçük adımlar, her bilinçli seçim sizi bugün olduğunuz noktadan bir adım daha ileri taşıyor. İşte gerçek finansal özgürlük tam da burada başlar. Geç kaldım diye pes etmemek. Unutmayın, finansal özgürlük sadece para biriktirmek değildir. Aynı zamanda içsel bir özgürlüktür. Kendinizi güvence altına almak, bilinçli kararlar vermek, kaygıları azaltmak, bunlar ruhunuzu, zihninizi ve yaşam kalitenizi zenginleştirir. İşte buna biz iç zenginlik diyoruz. Ve tabii ki dış zenginlik de önemlidir. Emeklilik döneminde huzurla yaşayabileceğiniz bir maddi güvence.
Çocuklarınıza ve torunlarınıza bırakacağınız değerli bir miras ve ikisi bir araya geldiğinde finansal özgürlük sadece bir hedef değil, hayatın bütününe yayılan bir yaşam biçimi olur. Şimdi size bir çağrı yapmak istiyorum. Hiçbir zaman geç değil. Bugün atacağınız bir adım yarının hayatınızı değiştirebilir. Küçük de olsa birikim yapın. Güvenli limanlara yatırım yapın. Harcamalarınızı kontrol edin. Riskleri bilinçle yönetin. Ve unutmayın, her adım hem sizi hem de çevrenizdekileri etkiler. Eğer bu yolculukta bizimle olmak istiyorsanız kanala abone olun. Videoları takipte kalın. Arkadaşlarınıza, ailenize de paylaşın. Çünkü finansal bilinç paylaştıkça büyür. Ve unutmayın, iç ve dış zenginlik sizinle olsun. Hoşça kalın.